Salih Bey çek bakalım. Çek.
Çekiyorum kurban, çekiyorum.
Resim mi yoksa şey mi? Kamera.
Kamera çekiyorum şu anda.
Çek abi çek. Bir daha burada Balıkesir'in dağını nerede? Geçi gibi Aziz Bey bizi Müslüman duruyor ya.
Evet. Hadi beyler.
Bilinmezse gene gelmek gene gelmek.
Çek çek.
Aziz Bey. Onu bağlatacağım. Salih Bey.
He?
Yine sallayayım efendim.
<laughs> Sallayın efendim, sallayın efendim.
Balıkesir hatırası.
Evet efendim, evet.
İşte bakarız.
Tamam, bakarız abi. Patikalardan iyi yürü de memleketin karizmasını çizdirme. Adam dikizliyoruz, adam.
Haydi beyler. Ne burası ya?
Vatan aşkına.
<laughs>
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çek.
Evet.
Haydi. Dikte çek, dikte. Kim kovuyor ya? Haydi ya. Hadi. Haydi bak geliyor bak bak. Geliyor mu? Geliyor mu? Allah'ım. Süper ya. Gel ne olursan ol. Şortum olsun yine gel.
Ha bakıyorum. Çekiyorum, çekiyorum.
Balık işin oluyor burada koy bak. Başı bunlar ha. Haydi. Geliyor. Salih çekiyor musun?
Çekiyorum, çekiyorum, dürüm çek. Getir bakalım balığı.
Daldı, daldı, daldı. Bak, bak, bak.
Bir koydu yok. Şimdi koy bakayım.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Balığa mı bak?
Yukarı neresi?
Benim balığa bak bak.
Yukarı neresi? Yukarı karşı mı? Karşı çamur mu?
He?
Karşı çamur.
Kum kum.
Enes.
Çok güzel ya.
Harika.
Alo!
What is this?
What is this?
<laughs>
Gelin bak, gaziler.
Barış harika.
Tuzu da yok bu suyun. Tuzu da yok.
Ulan suyun tuzunu katmamışlar mı lan? Tuzsuz su olur mu lan?
Yo yo vallahi çok güzel su.
Abi çekime alabilirsin.
Alıyoruz abicim, alıyoruz. İstediğiniz şekilde atlayabilirsiniz.
Burası böyle, orası böyle, burası böyle.
Başı yok, başı yok. Atla gel buraya ya. Yo yo vallahi çok güzel.
Ya gel harika bir şey ya, böylesi olmaz ya.
Vallahi dedim sana.
Hayır yakına gel şu
Çok güzel su.
He?
Gidiyorum.
Çekiyorum ben, yaklaştırıyorum, sen şey yap.
Atla geç ya.
Gel gel.
Alo. Yılan var mı?
Ben yaklaştırıyorum, sen bakma bana.
Aziz Bey, Aziz Bey.
Ali Bey.
Altta herhangi bir hayvan yok.
Tamam, çekiyorum.
Hop.
Yavrum ben kim tutarsa.
Atla sen de.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Denizden daha güzel ya.
La, boyu aşmıyor mu boyu?
Mükemmel.
Mükemmel bir şey ya.
Boyu aşmıyor mu ya? Ayakta mı duruyorsunuz siz orada?
Ne hopladı?
Abi buraya girilmez mi ya?
Hop kaçtı lan.
Ne diyorsun ya? Hadi ben!
Kaçtı.
Tuvalete gidiyorum dayı mi?
Kaçtı. Dışarı dışarı.
Ya lan çok yok abi ya. Abi ya. Allah daha güzel gel gel.
Çektim fotoğrafı.
Lan şey nerede? Aziz Bey nerede? Kayboldu ortadan. He?
Bir tane tamam.
Evet, Aziz Bey.
Ya yavaş bir tane izledim ya.
Lan nereye? Yaşar gelsene lan. Hadi gel lan, su çok güzel ha. Bak burası derin ya. Yukarı nasıl çıkıyor? Nerede? Oradan çıkıyor.
Ya tutsana o kadar. Gerçekten tutamadım.
Resim mi istiyorsun?
He?
Resim mi istiyorsun?
Gerçekten tutamadım.
Lan nerede bu Aziz?
Ya Civat kelle gibi iyice.
Alo! Lan neredesiniz la? Lan Kadir'ler! Gelin buraya lan, hadi gidiyoruz lan. Alo!
Allah'ım! Ne oldu? Oradan daha yüzü reklamdı. Allah!
Yakaladım.